Aşığız, her zaman yanındayız. Yürüdüğün yoldayız, sensiz zordayız.
Başkanım buradayız.
Bu arada protokolümüzde Büyükşehir
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Görev süremiz boyunca kulübümüzün sürdürülebilir bir ekonomik yapıya sahip olmasına katkı sağlamak adına çalışmalar yaptık. Maddi manevi katkılarla kulübümüzün yanında yer alan sponsorlarımıza, reklam veren firmalarımıza genel kurul huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Kendi öz kaynaklarını oluşturan, futbolcu yetiştiren ve Konyaspor'un geleceğini inşa edecek bir altyapı organizasyonu için çaba gösterdik. Bu yapılan yatırımların meyvelerini önümüzdeki günlerde almaya başlayacağına inanıyoruz.
Bu görevi bana layık gören tüm delegelerimize, genel kurul üyelerimize, camiamıza yürekten teşekkür ediyorum. Konyaspor yalnızca bir futbol kulübü değil, Konya'nın ruhunu, inancını, birlik ve beraberliğini temsil eden bir değerdir. Bizler bu büyük kulübün emanetçisiyiz. Bu emaneti taşıyacak vizyona, kararlılığa ve gönül bağına sahip olduğumuza inanıyorum. Önümüzdeki süreçte 3 ana başlıkta yoğunlaşacağız. Mali disiplinin sağlanması, altyapının güçlendirilmesi ve şehrimizle, taraftarımızla tam bir bütünleşme sağlanması. Konyaspor'un mali yapısını sürdürülebilir hale getirmek için titiz, titiz bir çalışma yürüteceğiz. Bu kulübün sahibi Konya'dır. Bu vesileyle bizlere her zaman destek olan kıymetli isimlere de teşekkür etmek istiyorum.